İki tane daha abonelik hediyesi geldi. Ramazan Kurt'a, Zekros sıfır yedi, Worgen ikinci yayını Prime dinledi. Heh. Şimdi geliyorum asıl konuya. Asıl konu değil de. Arkadaşlar toplamda eee, elli tane ifademiz var. elli tane ifade demek gerçekten benim, yani Sufim yapabiliyor ama Sufim'in galiba işi varmış. Ee, azaldı diyorlar. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ya Şimşek ne yapıyorsun sen buralarda acaba? Abi iyi mi az mı sikeceğim oğlum, dalga geçmeyin. Abone modu alın. Abone modu al. Trolleyenleri banlayın amına koyayım o zaman ya. Oğlum yayın yapıyoruz burada, bir dikkat dağıtmayın. Dur bakayım. Mikser. Abi bak ne güzel dün bir laf ettik. Ulan dedik bu kadar abone oldu. Toksiklik yok. Lazona da abi temassızlık oluyor. Mikte sağa sola çekince azal. Oğlum bak şuradan azalır zaten. Şu an beni soldan duyuyor olmanız lazım. Tamamen yok oluyorsa sıkıntı. Ya sökeceğim bir daha hiç gelmeyecek şimdi. Heh. Dur bir de şuraya bakayım. S, S, S. Tamam iyi gibi. Bir de voice meter'ı restleyeceğim. Restart out. Ver bebeğim. Ses tamam. Sağ sol oynatınca oluyor, sağdan soldan konuşunca değil. Öyle mi? Ha, olabilir. Anladım. Bu çok geriyor kendini. Koptu mu lan bu acaba? Yedek kablom var, bir şey olmaz da. İyi dediğiniz an söyleyin abi. Dokunmuyorum mikrofona. Çok oynadım çünkü mıncık mıncık. Tamam, okey. Şimdi elli tane ifademiz var. Hatta on bin olursak elli bir oluyor. Ee, elli bir de Türkiye'de yoktur herhalde. Sanmıyorum. O yüzden çok güzel bir ifade paketi yapmak istiyorum. Yani böyle B on ikiler, birlikte kullanılabilen şeyler, yaratıcılıklar. Bizim moderatörlerden biri Discord'da e, tek cümle yazılabilecek, yani kural o olacak orada. Bir fikirlerini paylaşabileceği insanların veya varsa aralarında grafiker falan. Ya bir çalışma yapmamız lazım ya. B on iki tamam oğlum, B on iki kolay. B on ikiyi koyarız. Ama daha şu an boş otuz otuz tane mi ne ifademiz var. Neyle dolduracağız onları? Acaba diyorum kendi suratımı çekip çekip bir sürü şeye mi girsen? E, ı, ı falan. Eski usul. Hani böyle çizim değil de sadece benim suratlarımdan oluşan o sleeper gibi. Bilemedim. El salla ne lan?
Benim sleeper nasıldı? Elraenn. Elraenn Sleeper. Ha şu bu çok mesela bunun gibi diyorum bak. Bu da ölü gibi. <laughs> Sleeper değil, ölmüş amına koyayım o. Ama çirkin de durabilir ya. Boss olabilir mi? Ya yok, onu siz yazıyorsunuz oğlum. Ben kendime boss yazmışım, yazdırtmışım. Bana biraz şey geliyor onlar. Antipatik geliyor. Genelde kullandığın kelimeleri. Ee, bilmiyorum arkadaşlar. İşte o Discord odasında fikir üretin. Şş olabilir. Şş çok kullanıyoruz. Atma olabilir. Aa evet lan. Dur oğlum ben şunları yazayım. Atma. Şş. B on iki. Başka. Atma. Şş, B on iki. Babarayan koyalım bir tane. Boss yazdırtmayın bana ya. Ha Insta'mız yok. Ama onu da çok kullanmıyoruz. Ha yaz da fikir olsun. El salla üçü nasıl yapsak acaba? Onu komik bir şey yapmak lazım. Hani böyle Saru. Saru olabilir. Eightborn'un bir... Bunu nerede? Bunu kullanmazsınız. Bu çok saçma ya. Sorgulama. Başka? Alo. Al Alo olabilir. Alo Mert'in değil mi ya? Senkron. Nasipse var, nasipte varsa. A, I olabilir. Bir şeye güldüğümüzde. R P God. Bak R P God olabilir. Benim için değil hani herkes de kullanabileceğiniz R P God olabilir. Ses G G tarzı bir şey kullanılabilir. Yakalıyorum ben sizden. Detone. Detone. <laughs> Detona. Detone olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir oldu. Daha çok yolumuz var. Bot. Gerek yok bota. Zaten botsunuz oğlum. Yazdığınız zaman yazıyorsunuz. Gökte ne var? O ne lan? Ekovar'ı geç. Başaramadık. Diyet. Diyet G G olsun bence. Sorgulama mı? Chess'i siktir et. Bak sadece benim kanalda kullanmalık düşünmeyin oğlum. Her yerde düşünün. Yani bir, birine gittiğiniz zaman da o insanlara kullanabileceğiniz bir şey olmalı.
Vahşi Frank. Ah. Eşek Rambo, kırmızı şortli. Rambo. Ana sekiz K alıyoruz. Olduk. sekiz K H S N G L L Prime'la abone olmuş. Oha bak bak sekiz bini bekliyor puşlar ya. Aga be. Kardeşlerim Türkiye rekoru hayırlı olsun. <laughs> İnşallah öyledir bu arada, benim haberim yok. Yani tam sekiz bine. O zaman kalp spam mı atıyoruz? Ne yapıyoruz? No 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 atalım. Deli gibi no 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 spam. Yak bakayım chat bir şunu. Aç plebleri de aç ya da açma dur şu rengarenk görelim şunu. Üf. Arkadaş abone chat'in hareketliliğine bakar mısın ya? Bu nedir abi? Abone chat bug'a giriyor. Vay amına koyayım. O zaman on bine kaç kaldı? iki bin kaldı. Yaparız yaparız. Ben inanıyorum bizim tayfaya. Oy öyle işte arkadaşlar. Şunlara dur. Tamam atma artık, tamam yeter lan. Atma, şş, B on iki, Babaren, Hainsta, Saru, Sorgulama, I, R P Gat, Ses G G, Detone, Diyet G G. Ee, ben genelde şey diyorum tamam. Abi mesela yayını kapatsana tamam. Tamam olur. Bak tamamı çok kullanırsınız. Logomuzu koyabiliriz. Ha. Ya da tamam de tamam. T M ya tamam olsun ya iki M M. Anten kullandığım bir şey anten olabilir. Bunların çoğu yazı olacak bu arada. Bunlarla uğraşılmaz. Abi rekor, dur bir rekordan bahsetmiş. Abi rekor yedi bin dokuz yüz yirmi yedi idi. sekiz bin değildi zaten. Kırdık çoktan. Olsun lan. Sardı. B on iki yazdım mı buraya? Yazmışım. Fersa oğlum sırf soruya bağlamayın ya. Berivanım. Berivan. Teyze. Oğlum o Mia zaten. Ona vurgulama gerek yok. Kasap, Eightborn. Aim G G. Ne kolsuz mu diyelim? Ko- kolsuz kolsuz değil de.
F beşimiz var. Nah da var. Limon da var. Kol G G. Noob. Kör oldum. Bence de kol G G olabilir. Bora'yı da siktir edin. Oğlum niye hep R P'den yürüyorsunuz? Sokacağım ya. R P M P istemiyorum yeter. Var oğlum işte bir sürü. Iı var, sarı var. Fıtık. Yaygın kullanılmaz. Darlama. Darlama. Aynen darlama çok istiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam iyi iyi iyi. Bayağı bir şey çıktı. Bak bu yazılanları çalışabilenler olursa seve seve kullanırım. Bunlar yazı olacak. Yazı bunlar. Ekip veya tayfa olabilir. İkisinden biri. Kulak, C K. Bak bunları her yerde kullanabiliriz. Bunlardan istiyorum işte böyle yaygın. Sakso kaç T L ne amına koyayım. Şarjörü bizi alalım, bizi bakıp sana atalım. Sokacağım eşek boz. Uhud. Drama. Aa dur, dramacıları kovalım. Kışt kışt. Kışt. Unuttunuz kıştı. Caz yapma lan. Alfa. Alfayı kullanırsınız. Biri böyle bir alfa hareket yaptığında söylüyorsunuz zaten, onu da kullanırsınız. Tamam. Limon, ezberçe, traçe. No sigara. Aa şey yapalım mı? Böyle sigara içilmez amblemi vardır ya, böyle sigara üstü çizik. Yayın G G emote her yerde kullanılır yazmış. üç lira olmuş garamba. Yayın G G. Olabilir. I Q ile ilgili bir şey yapabiliriz. İşte atıyorum beş bin I Q gibi. Johnny üç lira olmuş, elli kuruş versene. iki bin mi yapalım? Ha, ne fark eder? Al iki bin. Oy olabilir.
Kime atalım? İşte bizim moderatörler açar şimdi bir oda. Valaska bir şey yollamış. Kışt. Ya bak bu... Yak. <clears throat> Tek şey olsun ya. Şşt. Kıst. Kışt. Kışt. Bence bu kışt olsa direkt ünlem daha güzel olur. Korona kullanılır mı acaba? Boş yapma sevmediğim bir kelime. Siktir et. Tamam, bayağı bir şey çıktı. Bunlar olsa bile yeter şu an. Bak bunu atıyorum ben Valaska'ya. Valaska'cığım sen al şunları. Bunlara bir görsel. Ha H B G G B B B B olabilir. B B Korona H G Ziya ah. Test yalan. Yalan kullanılabilir. Yalan. Ban H O. Bokunu çıkardık. Bunu elle yazsanız daha şey. Şunu güncelliyorum Valaskacığım. Çekmeye razıyım kaprislerini. Tamam yeter. Gerisini buluruz. Dediğim gibi orada illa bu yazılanları değil, farklı kafanızda olan bir şeyi de atıp açabilir, atabilirsiniz oraya. Bunu gidin abi bir tane odaya yapıştırın. Millet çalışsın. Yapmak isteyen yani, hani emir gibi algılamayın da. Evet, gelelim şimdi asıl mevzulara. Şu Eightborn'u bir aradan çıkartalım.